Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Fiyatlarda indirim istiyorsanız videoya başlamadan önce hemen beğen tuşuna basın. İndirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Evet, ilk ürünümüz mavi yüzde yüz pamuk çift kişilik nevresim takımı üç yüz elli lira. Lav altılı kase yetmiş lira. altı kişilik kahve fincanı takımı iki yüz lira. Lava döküm ızgara tavası iki yüz otuz lira. Silikon, ölçülü, çok amaçlı, hamur matı kırk lira. Dörtlü su bardağı seti otuz lira. Arkadaşlar fiyatlarda indirim yapılmasını istiyorsanız videoya beğeni atın. İndirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Makyaj organizer ve fırçalık, çok amaçlı düzenleyici otuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve iki adet yastık kılıfı yüz lira. Üçlü duvar rafı yüz yirmi lira. Dirsekli balkon kurutmalık yüz otuz lira. Yeşil yemek takımı on iki parça, dört kişilik üç yüz elli lira. Zigon sehpa iki yüz elli lira. Yıkanabilir kaymaz taban yolluk elli lira. Altılı antibakteriyel el ve yüz havlusu yüz yirmi lira. Altı parça aile banyo bornoz seti üç yüz lira. on iki adet bambu saplı tereyağı ve reçel bıçağı elli beş lira. Pirinç süzgeci on lira. dokuz parça tencere seti sekiz yüz elli lira. Karaca Türk kahve makinesi dört yüz lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Xiaomi Wi-Fi sinyal genişletici üç yüz lira. Deri kulplu üç bölmeli organizer kırk beş lira. Su geçirmez mini Bluetooth duş hoparlörü kırk lira. Su geçirmez fermuarlı laptop çantası seksen beş lira. Kumtel beyaz renk cam dokunmatik ankastre set dört bin lira. Granit ikili tencere seti üç yüz lira. Limon rendesi on lira. Közmatik yirmi lira. Döküm kek kalıbı yirmi dört santimetre yüz elli lira. Üçlü saklama kabı seti yüz lira. Döküm gözleme tavası iki yüz lira. Paşabahçe üçlü sunum karafı altmış beş lira. Bıçak bileme aleti yirmi lira. Papilla üçlü on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimetre desenli tava seti iki yüz lira.
Hasır bambu damacana kılıfı, kırk lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Korkmaz üçlü cezve takımı, iki yüz lira. Toprak fincan seti altılı set, doksan lira. Sinbo ızgara döküm tava, yüz altmış lira. Kumtel elektrikli setüstü ocak, üç yüz elli lira. Korkmaz toskolik siyah tost makinesi, dokuz yüz elli lira. Yanmaz yapışmaz, süzgeçli emaye kızartma tenceresi, seksen lira. Keramika çiçek bahçesi pasta tabağı altı adet, yüz kırk lira. Ananas pipetli suluk, on lira. Çubuklu dondurma yapma kalıbı, on beş lira. Emsan döküm kek kalıbı, iki yüz lira. Saç kavurma ve gözleme tavası otuz iki santimetre, kırk lira. dokuz parça vakum kapaklı saklama kabı, yüz altmış lira. Kütahya porselen, zümrüt seksen dört parça altın fileli yemek takımı, bin yedi yüz lira. Mermer dokulu kavanoz, otuz beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dekoratif, plastik, cam bombeli mutfak duvar saati, seksen lira. Ahşap yirmi sekiz santim çiçeklik saksı standı, yirmi lira. Minderli katlanabilir masa sandalye seti, bin lira. üç kişilik bahçe ve balkon salıncağı, iki bin beş yüz lira. Katlanır bahçe masası, yüz yirmi lira.
üç adet büyük boy kapaklı buzdolabı organizeri, yüz elli lira. Bambu saklama kutusu, seksen beş lira. Yuvarlak hasır sepet, dört farklı boy banyo organizeri, yüz altmış lira. Karaca çaydanlık takımı, üç yüz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Antibakteriyel silikon uçlu tuvalet fırçası, otuz beş lira. Metal saklama kabı, kırk lira. Baskılı jüt sepet, yirmi beş lira. Paşabahçe borcam seti, yüz otuz lira. İkili set, çekmece içi düzenleyici, kaşıklık ve kepçelik, yüz yirmi lira. dört boy bambu kaşık, yirmi beş lira. Emsan altı parça bıçak seti, iki yüz elli lira. Dokuzlu saklama kabı, büyük set, yüz seksen lira. Balkon çamaşır kurutma askılığı ve çamaşır ipi, doksan beş lira. dört katlı banyo raf ünitesi, yetmiş lira. Paslanmaz krom, üç katlı banyo köşe rafı, elli beş lira. üç ayaklı, kumaş başlıklı, lambader, yüz otuz beş lira. beş bıçaklı paslanmaz el rondosu, elli lira. Ortopedik uyku yastığı, yüz yetmiş lira.
Cam kesme tahtası ve sunum tablası, yetmiş lira. Beyaz halka vazo ikili, altmış lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ütü masası, dört yüz lira. Paslanmaz çelik rende, altmış beş lira. İki katlı çok amaçlı organizer, yüz yirmi lira. Üçlü set, katlanır çamaşır sepeti, katlanabilir akordeon su kovası, maşrafa, yüz seksen lira. Lastikli penye pamuklu çarşaf, yetmiş lira. kırk litre kapasiteli, pedallı plastik çöp kovası, yüz elli lira. Şafır üçlü gri kek kalıbı seti, yüz elli lira. Üçlü, standlı, kaşıklı, baharatlık seti, kırk beş lira. Kalın borulu, mandal sepetli, çamaşır kurutmalık, iki yüz lira. on altı parça servis sunum seti, yüz altmış lira. dört parça banyo seti, yüz on lira. Bambu tabaklı altı kişilik kahve takımı, seksen beş lira. Çok amaçlı ahşap düzenleyici, otuz lira. İkili, leke tutmaz kumaş, mutfak önlüğü, kırk lira. Tek kişilik silikonize yorgan, doksan lira. Lav altı parça tatlı servis kadehi, yetmiş lira. Şafır yanmaz yapışmaz, iki parça granit döküm tava seti, iki yüz lira. Erişte ve makarna yapma, kesme makinesi, yüz seksen lira. Nehir, beş parça kepçe ve kevgir takımı, yüz yetmiş lira. Ahşap ayaklı boy aynası, iki yüz elli lira. Kili, ahşap kulplu, elli bir santimetre metal tepsi, yüz elli lira. Çift kişilik çarşaf seti, yüzde yüz pamuk, yüz altmış lira. Seramik saksı, on iki santim boyutunda ve üçlü bir ürün, üçlü set fiyatı yetmiş lira. İkili, yuvarlak ve desenli borcam, yüz lira. altı litre indüksiyon tabanlı, düdüklü tencere seti, sekiz yüz lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. iki adet cam yağlık ve sirkelik, otuz lira. Kulplu cam sürahi, çok şık ve kaliteli bir ürün, yüz elli lira. Üçlü tava seti, on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimetre boyutlarında, yüz elli lira. on iki litre kapasiteli, ikili soğan ve patates saklama kutusu, yüz lira.
İkili saklama kabı, fiyatı kırk beş lira. Mini satır, fiyatı otuz lira. Silikon fırın eldiveni, fiyatı yirmi beş lira. Çelik tencere, fiyatı doksan lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim.
kırk dört parça yemek ve kahvaltı takımı, fiyatı beş yüz lira. Philips kablosuz şarjlı dikey süpürge, fiyatı iki bin iki yüz elli lira. Panovit evyeli mini mutfak dolabı, fiyatı bin yüz lira. Servis gereçleri, fiyatı otuz lira. Yuvarlak sahan on sekiz santimetre, fiyatı seksen lira. Üçlü metal ayaklı zigon sehpa, fiyatı üç yüz elli lira. Mutfak havlusu seti, fiyatı yirmi beş lira. Tabaklı çay fincanı, fiyatı kırk lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı yüz yirmi lira. Köşeli tava yirmi sekiz santimetre, fiyatı yüz lira. Oturaklı ayakkabılık ve puf, fiyatı dört yüz lira. Ayrılabilir gövde paslanmaz çelik mutfak robotu, fiyatı üç yüz elli lira. Derin tencere yirmi santimetre, fiyatı yüz altmış lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. otuz altı parça çatal, kaşık, bıçak takımı, fiyatı üç yüz yetmiş lira. Kilit kapaklı saklama kabı, fiyatı otuz lira. Tencere ve tava seti, fiyatı iki yüz elli lira. Kahve fincanı seti on iki parça, fiyatı iki yüz lira. Üç ayaklı metal barbekü, fiyatı iki yüz elli lira. Klasik dilimli yirmi altı santimetre kek kalıbı, fiyatı seksen lira. Cam sürahi, gümüş kapaklı, fiyatı doksan lira. beş raflı kitaplık, fiyatı iki yüz lira. Banyo seti, fiyatı yüz yirmi lira. Karma desen kase, çerezlik, sosluk, altılı, fiyatı yüz lira. Çiçek motifli oval beyaz beton saksı, fiyatı yüz lira. İkili yemek saklama kabı, fiyatı doksan lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Metal ayaklı cam dresuar, fiyatı üç yüz seksen lira. Ekose desenli yastık kılıfı, fiyatı yüz yirmi lira. Tek kişilik düz renk yatak örtüsü takımı, fiyatı iki yüz elli lira. Yumurta akı ayırıcı, fiyatı beş lira. Arnica köpüklü otomatik kahve makinesi, fiyatı altı yüz elli lira. Yuvarlak hasır sepet, fiyatı altmış beş lira. Üçlü silikon barbekü seti, fiyatı altmış lira. Yapay çiçek şeflera, yetmiş beş santim, saksılı, fiyatı yüz seksen lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı dört yüz lira. Silikon çırpıcı, fiyatı on beş lira. Arnica beş yüz watt doğrayıcı, fiyatı üç yüz lira. Kalp figürlü bardak, fiyatı otuz lira. yedi parça granit tencere seti, fiyatı altı yüz elli lira. Baharatlık takımı, fiyatı otuz lira.
Oval mermer desenli tepsi, fiyatı kırk lira. Çaydanlık takımı, fiyatı iki yüz elli lira. Hayvan desenli dörtlü bardak, fiyatı yüz lira. Seramik büyük abajur, fiyatı yüz elli lira. Melamin kapaklı dörtlü kahvaltılık, fiyatı yetmiş lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.